Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yepyeni iki bin yirmi iki model Skoda Fabia sonunda yayınlandı. Bakın arkadaşlar, gerçekten araç mükemmel. Ben çok beğendim. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere V A G grubunda Volkswagen Polo, Seat Ibiza makyaj gördü ve sırada tabii ki de Skoda Fabia'da. Fabia'da gerçekten büyük değişiklikler var arkadaşlar. Eskiye göre yüz on bir milimetreye Fabia uzadı. dört bin yüz sekiz milimetrelik bir boy bulunuyor artık. Aks mesafesinde de doksan dört milimetrelik artışla iki bin beş yüz altmış dört milimetreye yerleşti ve bence bu en önemlisi bagaj hacminde elli litrelik bir artış var arkadaşlar. Bu artışta da Volkswagen Golf'ün aynı bagaj hacmine ulaşıyor Skoda Fabia yeni makyajlı kasasıyla. Arka koltukların yatılmasıyla beraber bin yüz doksan litrelik bir bagaj hacmine ulaşıyor. Bu da sınıfında Clio hariç en iyi segmentteki bagaj hacmi diyebilirim. Aerodinamik çalışmaları sonucunda hava sürtünme katsayısı da sıfır nokta otuz ikiden sıfır nokta yirmi sekize yeni Fabia'da indirildi. Gördüğünüz gibi rengimiz yeni gün batımı turuncusu, gerçekten çok hoş. Grafit gri gövde renkleriyle de araç on sekizlik jantlara kadar uzanıyor. Dolu paket Fabia'da tavan rayları, yan ayna kapakları, ön ızgara çerçevesi, büyülü siyah ve grafit gri tonları sunacak arkadaşlar. Ayrıca üst paketlerde tamamen L E D farlar ve stoplar da bu yeni Fabia'da yer alacak. Gerçekten çok şık durmuş. Yani yeni Fabia eski Fabia'ya göre bence çığır atlamış. Çok hoş duruyor. Yani Ibiza ile bence yarışır arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz, onları yorum kısmından yazarsanız oradan ayrıntılı konuşabiliriz. Peki bu aracımız hangi motor seçenekleriyle sunulacak? Tamamı Euro altı D normları taşıyan güç ünitesi yelpazesiyle bir sıfır M P I ile başlıyor arkadaşlar. altmış beş ya da seksen beygirlik güç üreten bu ünitelerimiz doksan beş beygirlik ve yüz on beygirlik güç sunan yedi ileri otomatik D S G şanzıman seçeneğiyle de bir sıfır T S I olarak sunulacak. Bakalım iç dizaynında ne gibi değişiklikler var yeni Skoda'nın. Yine arkadaşlar kabinde aynı bir Skoda, klasik Skoda işi var ama dairesel havalandırma kanalları iç kısımda dikkat çeken özelliklerden bir tanesi. Konsolun merkezinde ise sekiz inçlik opsiyonel olarak da dokuz nokta iki inçlik multimedya sistemi kullanılabiliyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı da Fabia'da sesli komut, el hareketi algılama ve MyFi modülü de yer alıyor. Giriş versiyonunda analog kadranlar arasında üç nokta beş inçlik küçük gösterge paneli ile geliyor. Üst versiyonlarında on nokta yirmi beş inçlik bir dijital gösterge paneli oluyor. Yani hayalet gösterge. Ambiyans aydınlatmamızda iki adet renk tercih edilmiş. Isıtmalı direksiyon simidimiz ve çift bölgeli bir otomatik klimamız var. Arka yolcu kısmında ise havalandırma çıkışlarımız, menfezlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Dördüncü nesil Fabia'da sürücü kapısına gizlenmiş şemsiye, yakıt depo kapağına iliştirilmiş buz kayıcı, merkezi depolama kompartmanına ilişkin elastik bant, ön camda bilet tutucu, çıkarılabilir bardak tutucu, esnek bagaj bölmelendirme gibi de akıllı özellikler bu aracımızda mevcut. İkinci seviye bir otonom sürüş özelliğimiz bulunuyor. Travel Assist sistemi, yani adaptif hız sabitleyici ile aktif şerit takip sistemini kapsıyor. Otomatik park sistemi ve otomatik acil durum freni Fabia'nın kazandığı bir diğer donanımlar arasında yer alıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araçta büyük değişimler var. Acaba fiyatı ne olacak? Fiyatı hakkında henüz şu anda bir açıklama yok. Olduğu zaman sizlerle hızlı bir şekilde paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, siz iki bin yirmi iki model yeni makyajlı Skoda Fabia'yı beğendiniz mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Yorum kısmından bunları yazmayı ihmal etmeyin. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yepyeni iki bin yirmi iki model Skoda Fabia'yı sizlere tanıttım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.